Samimi Analiz programı ile karşınızdayız. Bugün yediden yetmiş yediye hepimizi yakından ilgilendiren bir konuyla karşınızdayız. Telefonlar, tabletler, sosyal medya hayatımızın hemen hemen her alanında vazgeçilmezi. E, ama bir de dolandırıcılık hikayeleri var ki onları da e, önemli bir ağızdan e, öğreneceğiz. Ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız noktasında siber güvenlik uzmanı Osman Demircan bizlerle. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Davet için de çok çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz katıldığın için. Bir linke tıklıyoruz ve adeta hayatımız kayıyor. Nedir bu dolandırıcılık hikayeleri? Ne yapmalıyız, neler yapmamalıyız?
Eee, tıklarsan kaybedersin yarışması gibi bir şey aslında bu. Yani o, eee, gündemi çok iyi kullanıyor hacker'lar. Aslında onların, eee, onlar haberci gibi davranıyorlar. Gündemde ne var? Eee, kredi kartı aidatım var. Çok güzel. Kredi kartı aidatıyla alakalı hemen linkler hazırlayalım ve, eee, oltaya çok güzel bir şey takalım.
Hı hı.
Eğer bu linki tıklarsan, eee, senin aidatlarının tamamını geri ödeyeceğiz. Ya da, eee, pandemi mi var? Eee, aşı sırasında en ön sıralara geç. Eee, deprem mi var? Depremde bağış yapmak istersen linki tıkla. Yani gündemi çok iyi kullanıyorlar. Bu linklerin de aslında temel anlamda hikâyesi bu. Ve insanlar da doğruluğuna inanmadan, eee, doğruluğuna inanarak, doğruluğunu araştırmadan doğrudan linklere tıkladıklarında da çok büyük problem yaşanıyor. Şimdi geçtiğimiz yıllarda, eee, eee, Türk Hava Yolları ile alakalı bir şey dağıtılıyor, başlamıştı, bir oltalama saldırısı başlamıştı. Oltalama saldırısında şu yazıyordu: Türk Hava Yolları'nın yüzüncü yılında iki kişilik, eee, işte bilmem nereye ücretsiz bilet için linke tıkla diye ki daha sanırım daha doksan olmadı yani, eee, Türk Hava Yolları'nın kuruluşu. Hani, eee, bir in bu link tıklanmadan önce arama motorunda basitçe bir araştırılsa, baks bakılsa Türk Hava Yolları'nın kaçıncı kuruluş yılı, aslında konu açığa çıkacak. Yani bu, eee, bahsettiğin konu tamamen oltalama saldırısı. O o yemin, o bir yem ve oraya ne, eee, taktığın, eee, önemli. Yemin kalitesi çok önemli. Yemin kalitesi de maalesef gündem. Oltalama saldırısı denmesinin nedeni de bu zaten. Eee, belirli bir topluma atılıyor bu mailler, eee, ve, eee, kim artık oltaya düşerse.
Hı hı.
Peki, ııı, bunlar nasıl tespit ediliyor? Kimlere gönderileceği nasıl tespit ediliyor? İşte burası çok, eee, enteresan olan kısmı.
Çok önemli.
Eee, bizim kontrolsüzce, eee, paylaştığımız veriler bir yerlerde toplanıyor ve bunlara veri tabanı deniyor. Eee, ve bu veri tabanları da belirli zamanlarda satışa çıkıyor. Bu bizim kontrolsüzce yaptıklarımız. Bir de kullanıcının kontrolü dahilinde yaptığı ama hiçbir kontrolünün olmadığı durumlar da var. Mesela bir alışveriş sitesi ya da, eee, Herhangi bir internet üzerinden hizmet veren bir platformun hacklenmesi de bu verilerin, e, sızması anlamına geliyor. O bu kişisel verilerin mail adresinin olduğu, cep telefonunun olduğu, sosyal medya linklerinin olduğu. E, sonrasında da bunlar derin internette satılıyor. Satıldığı zaman da satın alan kişi o ülkeye göre, o ülkenin gön-, gündemine göre, e, mail, mailing yapıyor ya da mesaj gönderiyor. Kim artık linki tıklarsa. Ki genellikle de başarı hikayesi şu: on kişiye gönderildiğinde linklenme başı, e, tıklanma başarısı, e, iki. Yani bu gerçekten çok vahim bir durum.
Ama bir yandan da, eee, şu açıdan da ben bakıyorum, gayet de zekice, insanları gerçekten cezbeden, ondan sonra işte, ımm, herkesin böyle de dediğin gibi verilerimiz doğrultusunda hepimizin böyle, eee, can alıcı noktalarından vuruyorlar. O yüzden de hani tıklamamak elde değil gibi bir şey. Sadece mail ortamıyla değil, eee, zannedersem işte davetiyeler şeklinde ya da D M, hani direkt mesajlar şeklinde de olabiliyor Instagram hesaplarında. O zaman hesabı bile bloke etmiş olabiliyorlar. Öyle hikayeler de var.
Kesinlikle var. Ee, zaten bu Instagram ve diğer sosyal medya platformlarının D M'lerinden gelenler yani gerçekten efsane mesajlar. Ee, telif ihlali yaptınız. Ee, küçük bir kızı taciz etmişsin, seninle ilgili şikayette bulunmuş, seni uyarmak için gönderiyorum bu mesajı.
Hı hı.
Ee, linki tıklayarak kendini oradan temizleyebilirsin ya da buna itiraz edebilirsin gibi. Ee, çok fazla mesaj geliyor ve, e, söylediğin gibi inandırıcılıkları gerçekten yani maksimum seviyede. Ee, iş-, tanınmış bir oyuncu arkadaşımla buluşmuştuk.
Hı hı.
Ee, onun da teknolojik bir şey vardı, sıkıntısı vardı. Onu konuştuk, ne yapabileceğini konuştuk ve ayrıldık. Yani ortalama yirmi dakikalık falan bir şeydi, toplantıydı ve bir kafeterya ortamındaydı. Sonrasında bana bir mesaj geldi D M'den. Ee, işte seni, e, X X'le görmüşler diye, o arkadaşımla birlikte görmüşler. Ee, bununla alakalı haberler çıkmış diye. Şimdi düşünsenize, e, o kadar güzel tutturuyor ki adam. Hani, e, yani milyonda bir olasılık var. O da benim gibi bir siber güvenlik uzmanına denk geldi. Ha bu arada ben bu linkleri tıklıyorum.
Hı hı.
Tıklamıyor değilim. Kesinlikle tıklıyorum ama çok güvenli bir orta-, ortamda tıklıyorum ki semptomu görelim. Vatandaş bundan nasıl zarar alacak bunu görebilelim. Buna göre de bir çözüm üretebilelim diye. E, tabii ben, e, kendi güvenli ortamımda linki tıkladığım zaman, e, bütün, e, bilgisayarımdaki her, o bilgisayardaki her şeyi anlık olarak şifreledi.
Hı hı.
Yani, e, bu linkler çok farklı semptomlar gösterebiliyor. Yani siz tıkladığınızda eğer telefonunuz, e, yeni bir telefon değilse ve güncelleme almıyorsa ya da siz telefonu güncellemiyorsanız tıklar tıklamaz tüm telefonun kontrolünü verebilirsiniz. Yani notlarınız, fotoğraflarınız, mailleriniz, mesajlarınız bunların tamamına erişiyor olabilirler.
Hı hı.
E, onun dışında tıklar tıklamaz tüm, e, o anki sosyal medya hesabınızın kontrolünü yine başka birinin eline veriyor olabilirsiniz. Ki, e, Facebook ve Instagram bunu zaten kabul edebiliyor, kabul ediyor. Diyor ki gelen linkleri tıklamayın diyor. Ko-, e, tüm hesabınızı başkasının eline verebilirsiniz diyor. Yani bazı şeylerin teknik olarak tamamen önlemi alınamayabiliyor. E, Onlar da gerekli uyarıları yapmışlar. Aslında birçok konuda gerekli uyarılar yapılıyor. Bakanlıklar bizim adımız kullanılıyor diyor, uyarı yapıyor, alışveriş siteleri yapıyor, bankalar yapıyor, sosyal medya platformları yapıyor. Ama biz eve aldığımız o karman çorman bulaşık makinesini, o bir sürü düğmeleri olan bulaşık makinesini bile deneme yanılmayla çözmeye çalıştığımız için, hani o kitapçığını bir alayım da bir okuyayım ya bunun ne özellikleri varmış, ben bunu kullanırken bozar mıyım düşüncesiyle bakmadığımızda, daha doğrusu bu tarz konularda biz okumayı ve araştırmayı sevmediğimizden maalesef, e, hackleniyoruz.
Hı hı.
Yani, e, temel olarak hackleniyor olmamızın en büyük nedeni bu.
Bir de bazı telefonlarda, bazı kullanıcılarda görebiliyoruz. En son teknolojik ürünleri kullanıyorlar ama o kadar çok bildirim var ki güncellemeler anlamında. E, onu yapmamak da aslında büyük bir güvenlik açığı, öyle değil mi?
Kesinlikle çok büyük bir güvenlik açığı çünkü, e, bir cihazın, bu tablet olabilir, telefon olabilir, bilgisayar olabilir ve üçünün de ortak noktası işletim sistemi olması. Güvenli olması demek tamamen güncel olması demek. Şimdi bir telefonu güncellemek ne demek? Aslında onu da bir konuşuyor olmak lazım.
Hı hı.
Bu güncellemelerin içerisinde yeni özelliklerin yanında tespit edilen güvenlik açıkları da kapatılıyor.
Evet.
Çünkü her gün yeni güvenlik açıkları tespit ediliyor. Bir güvenlik açığı tespit edildiğinde biz buna sıfırıncı gün diyoruz. Tespit edilip onaylanıp da buna bir isim verildikten sonra da ilgili firmaya bu güvenlik açığı gönderiliyor. İlgili firma da güvenlik önlemini yazılımsal ya da donanımsal olarak neresinde alması gerekiyorsa alıyor. Aslında siber güvenlikçilerin yaptıkları temel işlerden bir tanesi bu. Ve sürekli bu yüzden telefonu güncellememiz lazım.
Evet.
İşletim sistemlerini güncellememiz lazım. İşletim sistemlerinde açıklar olabilir. Yazılımları da güncellememiz lazım.
Evet.
Eğer ki cihazımız destekliyorsa, ki bu genellikle bilgisayarlar oluyor. Bilgisayarlarımızın ilk açılışında hani böyle bize, e, bazı rakamlar, sayılar ve is-, isimler çıkmaya başlar. Bilgisayarın düğmesine basar basmaz.
Hı hı.
İşte, e, o ilk aşama BIOS deniyor. BIOS'un da güncellenmesi gerekiyor. E, güncellenebilecek her şeyi güncelle, güncellersek güvende olacağız ama tamamen güvende olmayacağız. Burası çok kritik çünkü bu açıklar sürekli tespit ediliyor. Şu an kullandığımız telefonlarda bir açık olabilir. E, senaryoyu şöyle kuralım. Siz, e, telefonunuzun güncellemelerini, e, düzenli olarak yapıyorsunuz. Yazılımlarını da güncelliyorsunuz.
Evet.
Evinizde modemi de gü-, gün-, e, güncellemişsiniz. Her şeyiniz güven içerisinde. Bu, hatta bir de antivirüs programı falan kurmuşsunuz telefona. Her şey yolunda ama, e, ben güvendeyim diye o gelen t-, linke kesinlikle tıklamamak gerekiyor. Çünkü bugün iyi tarafta olan siber güvenlik uzmanlarının tespit etmedikleri, bir tespit edemedikleri ya da bilmedikleri bir açık kötü taraftakiler tarafından tespit edilmiş olabilir.
Ve tespit edilene kadar iyi insanlar tarafından o açık sömürülecek. Yani telefonun tamamen güvende olması demek, güncellemelerini alı-, almış olması demek değil. Yani biz, e, yine, e, insan faktörünü unutmayacağız ve bu gelen linkleri kesinlikle tıklamayacağız. E, e, antivirüs programına güvenip de genellikle dosya falan açmaya çalışanlar oluyor biliyorum. E, antivirüs programı vardı bizde, biz ama bütün dosyalarım şifrelendi, gelen dosyayı tıkladım.
Hı hı.
E, t-, tamam tıkladın, e, kaynağını bilmediğin bir dosyayı neden tıkladın? Her şey bununla başlıyor. Yani bir şeyin kaynağını bilmiyorsanız açmayacaksınız, e, ve bir telefonunuzun güncellemesine de çok fazla güvenmeyeceksiniz. O an, o anki açıklara karşı sizi güvenli yapıyor.
Peki bir de
Biraz bu teknolojik cihazları kullanmak zor iş.
Evet, biraz, eee, insanları da eskiden hani biz büyüklerimizden bir şeyler öğrenirdik. Şimdi, eee, büyüklerimiz gelip hani bizden de hani yaş ortalaması büyüklere de değil, küçüklere daha çok gelip yanaşıp böyle <laughs> sorabiliyorlar. Bunu ben burada ne yapacağım diye.
Evet.
Allah'tan onlar da çok bilinçliler ki doğru düzgün bir şekilde yönlendirebiliyoruz. Şimdi bir de, e, mavi tik meselesi var. Hem Instagram'da hem, e, Twitter için paralı olmaya başladı. Bizim ülkemizde de artık yavaş yavaş, e, paralı olarak girecek aylık bir, e, cüzi miktar karşılığında. Ama bununla da ilgili yine dolandırıcılar iş başındalar. Senden alalım.
Evet, yani sonuç olarak, e, normal şartlarda mavi tik, yani doğrulanmış hesaplar, e, halka mal olmuş, e, fikirlerine önem verilen, herkes tarafından tanınan ve, e, taklit hesabı oluşturulma potansiyeli olan kişilere verilen bir şeydi. E, zaten bunun suyu çıkmıştı.
Hı hı.
Farklı yöntemlerle sosyal medya hesaplarının algoritmalarını aşıp zaten insanlar alabiliyorlardı ama onu alabilmek için verdikleri para seksen yüz milyonları bile bulabiliyordu. O civarlarda rakamlarla al-, alıyorlardı. Şimdi konu, e, yirmi dolar, yedi dolar, on iki dolar gibi böyle rakamlara düştü. İşin garip yanı hala dolandırıcılıkları var. Bununla alakalı yine insanlara, e, öncelik sırasıyla mavi tik almak isterseniz, e, linke tıklayınlar ge-, gelmeye başladı. E, öncelikle şunu söyleyeyim ben herkese. Sosyal medya platformları, e, bunu zamanında yaptılar. Yani bu mavi tiki artık herkesin alabiliyor olması aslında, e, iyi bir şey, kötü bir şey değil.
Hı hı.
E, nedeni de şu, varlığınızı, insan varlığınızı ispatlıyorsunuz. Çünkü bu aslında bot hesaplarla mücadele etmek için bir yöntem.
Evet.
E, kimse artık kafasına göre, e, bir şey üretemeyecek. Hatta Twitter bu konuda çok çok daha net. E, eğer, e, Twitter Blue abonesi değilseniz, yani o yaklaşık o yüz elli T L'yi Twitter'a ödemiyorsanız, e, doğrudan bot hesap gibi davranılıyor olabilirsiniz.
Sosyal medya platformlarının herkese mavi tik veriyor, veriyor diye bir durum yok aslında. Bu böyle düşünülmemeli. Gerçek varlığını, sosyal medyadaki gerçek varlığını ispatlamak insanla, ispatlamak isteyen insanlara bunu veriyorlar ve verdiklerinde de ekstra özellikler de veriyorlar. dört bin karaktere kadar yazı yazabileceğini ya da paylaşımlarının herkes tarafından ulaşılabileceğini.
Hı hı.
Şimdi benzer bir duruma Instagram da geçti ama Instagram bu konuda, e, çok çok daha popüler. En çok dolandırıcılıklar da Instagram tarafında, e, başladı.
Evet.
E, Avustralya'da, e, Yeni Zelanda'da ve Amerika'da başladı bu, e, subscription, e, aylık abonelikler, e, ve aboneliklerle birlikte verilen ekstra özellikler. Ekstra yenilik ve özellik ve ayrıcalıkların yanında sadece mavi tik çok basit bir şey. Ve, e, şu an için Türkiye parası ücreti üç yüz T L'ymiş gibi görünüyor.
Hı hı.
E, dolandırıcılar bu noktada şey diyorlar. E, V P N'le bağlayalım sizi, biz orada tanıdıklarımız var, hesabınızı alıyoruz, orada çok hızlıca doğruluyoruz, Türkiye'de ilk doğrulananlardan olabilirsiniz, bunun avantajlarından yararlanabilirsiniz diye. E, vatandaşları kandırmaya çalışıyorlar. Daha on beş yirmi günlük bir mevzu bu, e, Instagram için. E, yok, bir aylık, ortalama bir aylık bir mevzu ama, e, çok fazla insanın dolandırıldığı haberleri de gelmeye başladı. Bu da, e, aceleciliğimizle alakalı bir sıkıntı maalesef. E, biraz daha sabredersek zaten, e, Türkiye'de de bu dağıtılmaya başlanacak. E, bu abonelik satılmaya başlanacak. Hatta, e, abonelikle alakalı linkler de dağıtmaya başladılar. E, sıraya girebilirsiniz.
Hı hı.
Sıraya giriyorsunuz ve size bir mail geliyor ya da bir bildirim gelecek ve siz de bu aboneliğe sahip olacaksınız. Sahip olmak istiyorsanız. Yani acele etmeye gerek yok. Eğer bir konuda acele ederseniz dolandırılırsınız. Bu internet ortamında hep böyle. Ee, herhangi bir kurum açıklama yapmadan nasıl o kurumla alakalı sanki açıklama yapmış gibi, e, linkler gönderildiğinde hackleniyorsanız aynı şekilde sizin de dediğiniz gibi bu mavi tik mevzusunda da, e, kurum bir açıklama yapmadan biz onun problemini çözdük, biz o sorunu çözdük, biz bu problemi aşıyoruz, beş yüz T L'ye sizi şu noktaya getiriyoruz, mavi tiki veriyoruz, bunların hiçbirine inanmamak gerekiyor. Kurumlardan gelen açıklamaları beklemek gerekiyor.
Peki az önce bahsettin Instagram en fazla dolandırıcılık hikayelerinin yaşandığı yer diye ama benim bildiğim kadarıyla TikTok <laughs> bu konuda öncü. Ee, çok güzel e, paralar dönüyor orada, işte hediyeler, ondan sonra like'lar atılıyor vesaire. Nedir bu TikTok'un e, durumu? Çünkü birçok ülkede de artık yasaklandı. E, bizim ülkemizde de yasaklanır mı?
Şimdi TikTok'un birçok ülkede yasaklanması, evet kullanım olarak yasaklayan ülkeler var da bunlar çok fazla değil aslında.
Hı hı.
Asıl, e, yasaklanma hikayesi devlet kurumlarında.
Evet.
E, TikTok, e, Çin menşeli bir uygulama ve, e, kamu kurumlarındaki çalışanlara bazı cihazlar veriliyor. Verilen bu cihazlar bilgisayar, tablet ya da telefon olabiliyor.
Şimdi e, geçmiş zamanlarda siber güvenlik araştırmacıları TikTok'un veri sızdırdığıyla alakalı e, birkaç bulguya ulaşmışlardı.
Hı hı.
E, işte kurum bunların, e, onların da fark ettiklerini ve bu açıkların kapatıldığını falan e, bildirmişti. Ama sonuç olarak bir TikTok hesabınız varsa algoritmanın e, direkt kollarındasınız. Zaten kişisel verilerinizi vermiş durumdasınız. Artı algoritma sizin kim olduğunuzla alakalı da çok ciddi e, fikirler çıkartabiliyor ve bu yapay zekayı besleyebiliyor.
Evet.
E şimdi uygulamada da açıklar olabilir. E, şu an tespit edilmemiş açıklar olabilir. Az önce bahsettiklerim, bahsettiğim açıklar gibi. E, bunun bir devlet kurumuna ait telefonda kullanılıyor olması çok büyük problem. E, bu anlamda e, yasaklar mevcut. E, içeriklerle alakalı ülkelerde çok büyük rahatsızlıklar var.
Evet.
E, ve bu rahatsızlıklar, rahatsızlıkları çok çok iyi anlıyorum. Bizim ülkemizde de var maalesef bunlar. Yine deprem zamanı gördüğümüz, e, yani bununla alay eden, dalga geçen tavırda yapılmış e, videolar ya da e, yardım ister tatla yapılmış böyle videolar da vardı, gerçek dışı videolar. Bizim ülkemizde de var. Yani bir sosyal medyayla alakalı e, düzenleme yaparak sosyal medyayı ben düzeltebileceğimize inanmıyorum. Yani istediğimiz şeyi yapalım, milyonlarca insanın kullandığı bir pla- platform düzeltilemeyecek. Burada sorun şu: ne TikTok, ne Instagram, e, ne e, Twitter, şu, şu gerçeği kabul etmemiz gerekiyor. Bir hesap eşittir bir insan. Yani Twitter'daki o yalan haberler e, Elon Musk'ın sorunu değil. Çünkü o yalan haberi yapan aslında insan. E, bu yine TikTok'taki o saçma sapan videolar için de geçerli. Bir hesap eşittir bir insan. Buna bu gözle bakıyor olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bu hesapları kullanan insanlar TikTok için de geçerli, Twitter için de geçerli, e, bu Instagram için de geçerli. Özellikle Twitter'da e, yalan haberle Elon Musk mücadele e, etmiyor. Etmek zorunda mı? Bence değil. Çünkü Elon Musk'ın sorunu değil yalan haber. Adam bir platform koymuş. O platformda bir insan yalan haber yapıyor. Bakın ben konuyu hep şu noktaya getiriyorum. Bizim aslında sosyal medya ya da sosyal medyayı kullanmayla alakalı bir derdimiz yok. Bizim insan yetiştirmeyle alakalı bir sıkıntımız olabilir. Çünkü insanı yetiştirmek apayrı bir konu. Ee, evde başlayan bir eğitim var, okulda başlayan bir eğitim var. Sonrasında kurumlarda ve hayatta ve arkadaş çevrelerinin içerisinde sürekli eğitim halinde sürekli insanlar besleniyor ve yanlış insanlarla, yanlış bilgilerle, yanlış verilerle beslenen insanlar maalesef bu sosyal platformlarda da bu kirliliği yaratıyor. Yani burası çok çok kritik bence. E, ailelerin yaptıkları ekstra bir hata daha var.
Hı hı.
E, Dijital ebeveyn yaratıyor olmak. Ee, ben anlamıyorum kızım sen anla, ben anlamıyorum oğlum sen anla, al telefonumu, bak ben şunu yapamadım dediğiniz zaman siz o on on beş yaşlarındaki çocuğunuzdan bir ebeveyn yaratmış oluyorsunuz.
Evet.
Artık o, o, o çocuğu, o çocuk bir otorite sahibi oluyor. E, sonuç olarak bu aile gerçek dünyadaki, e, yaptıkları hassasiyeti sanal dünyaya da yansıtmıyorlar. Bugün çocuğunun yanına biri gelse, bu çocukla konuşmaya başlasa, a-, e, kırk yaşlarında biri on beş yaşında çocuğunla konuşuyor ve sen bunu görsen koştur koştur gidersin yanına. Ama internet ortamında bunu yapmıyorsun.
Tabii ki.
Kimlerle konuştuğunu bilmiyorsun, kimlerle iletişim halinde bilmiyorsun, olduğunu bilmiyorsun. Yani, e, çocuğun nelerden nasıl beslendiğini bilmiyorsun. İşte bunların yansımaları da sosyal medyada bu şekilde geliyor karşımıza. E, e, tabii yıllardır gelen, e, bir internet üzerinde bir baskı ve tepki verememe kültürü de var maalesef.
Hı hı.
Yani tepki, tepki vereme, tepki veremeye veremeye, e, bot hesaplara yöneldi insanlar. Herkesin bir fake hesabı var. Şimdi, e, tüm ülke dinamiklerine, aile dinamiklerine bir eğitime de bakıldığında ki eğitimde de mesela bu, şu dönem, e, okullar yine kapandı. Yani her, e, konunun sonunda konu eğitime geliyor. Şimdi, e, bunu da doğru düzgün yapamadığımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Bütün olumsuzlukları siz bir kabın içerisine koyarsanız yetişemeyen insan çıkıyor maalesef. Yani kendini bilmeyen insan çıkıyor, kendini ifade edemeyen insan çıkıyor. O klavyenin başına oturduğunda
Yani en kötüsü, en kötüsü anne babalar telefonu, tableti çocuğun elinden alıyor ama bu sefer bir bakıyoruz ki eğitim için vermek zorundayız.
E, kesinlikle.
Değil mi?
Yani teknoloji, teknolojiyi yasaklama şansınız yok.
Ona çıkıyor.
Ama teknolojiyi, e, belirli bir mantık çerçevesinde çocuğa kullanmayı öğretebilirsiniz. Ama temelinde şey geliyor, insan olmak geliyor.
Hı hı.
E, an-, anlatmaya çalıştığım şey bu. Yani, e, Instagram çok fazla dolandırıcılıklar var. Çok fazla saçma sapan videolar var. TikTok keza, yani TikTok tamamen bir rezalet. E, ş-, sadece şunu yapıyor olmak bakın bir çözüm değil. E, Z kuşağı da böyle kardeşim. Hayır, Z kuşağının ya da ondan önceki kuşağın benim sahip olduğum, benim, e, benim dahil olduğum kuşaktan hiçbir farkı yok. Sadece şimdi benim sahip olduğum kuşaktaki aptal insan sayısı belirli bir sayıdaydı. Belirli bir sayıda aptal insan vardı ve biz bunları fiziksel olarak görüyorduk. on on iki kişi falandı bunlar. Ee, on on iki kişilik bir grubun içerisindeki birkaç kişiydi. Ya bugün TikTok dediğiniz yerde aynı yaş grubundan milyonlarca insan var. Ve o milyonlarca insanın içerisindeki on bin tane aptal insanın yaptığı aptalca şeyleri siz o milyonlarca çocuğun içe-, çocuğa yansıtamazsınız, mal edemezsiniz.
Mal etmek doğru değil.
Yani, e, bu da bir çözüm değil. Yok yerli sos...
Osman, bir açıklama vardı, bir haber vardı. Benim de çok hoşuma gitti şimdi bizi de kapsadığını söyleyince. İşte hep derlerdi ya doksanlarda çocuklarınıza televizyon çok fazla izletmeyin, ileride Aptal olabilir, gerizekalı olabilir. Baktığımız zaman o kadar da sağlıksız bir nesil değiliz.
Evet.
Şimdi aynı şey Z kuşağı için de geçerli. İşte telefon, tablet, işte sosyal medyada çok fazla vakit geçiriyorlar. İleride işte şöyle olurlar, böyle olurlar demek. Özellikle de psikologlar tarafından bu yapılan bir araştırma. Hani çok da fazla önüne ket vurmamak gerekir şeklinde bir araştırma vardı. Söylediklerinden onu hatırladım, hemen eklemek istedim.
Ya kesinlikle katılıyorum sana. Ya sonuç olarak şu an elimizde bir, bir kuşak var ve o kuşağın bir öncesi daha var.
Hı hı.
Yani yaklaşık bir on iki milyona yakın bir insan grubundan bahsediyoruz ve tamamen bilginin ve internetin içine doğmuş insanlar. Ya tabii ki dinamikleri benden farklı olacak. Benim lisedeyken önüme saçma sapan dönem ödevi diye verdikleri şey Meydan Larousse ansiklopedilerinden ya da kütüphanelerden araştırarak yaptığım şeydi. Ee, ne, e, ve çok da amacına da uygun şeyler değildi.
Hı hı.
Bugünkü gençlik tamamen bilginin içerisinde ve ya hiçbir şey yapamasalar ChatGPT'ye yaptırıyorlar ödevlerini.
Evet.
Yani bu kadar bilginin bu kadar e, hızlıca ulaşılabildiği bir ortamdan bahsediyoruz. Çocuk diyorlar ki çocuk ödevini e, ChatGPT'ye yaptırıyor. Sen o çocuğa e, öğrenmeyi öğretirsen, bizim en büyük problemimiz bu, öğrenmeyi öğretmiyoruz. Öğrenmeyi öğretirsen o bilgiyi nereden aldığının bir önemi olmayacak ve o bilgiyi zaten çocuk öğrenecek. İster ChatGPT'den öğrenir, ister okuldaki öğretmeninden öğrenir, ister YouTube'daki videodan öğrenir. Yani ChatGPT'ye ben bir şey sorduğumda e, bana muhteşem yanıtlar veriyor ve benim zaten var olan bilgimle ben bunu harmanlayarak ortaya başka bir şey çıkartabiliyorum. Ve bu şekilde de kullanılıyor olabilir. Ama bunu sadece öğrenmeyi öğrenenler başarabiliyorlar. Bence e, bizim sistemdeki en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de öğrenmeyi öğretmek.
Çok teşekkür ederim, eee, vermiş olduğun bilgiler için. Aslında sorularım var ama onları da bir sonraki programa saklayacağım. Orada da tekrar konuşuruz.
Evet.
Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben çok teşekkür ederim.
İyi bak kendine, görüşmek üzere.
Ben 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 çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun davet ettiğiniz için. Kolaylıklar.
Evet, Samimi Analiz programında bugün sanal dünyanın gerçeklerini siber güvenlik uzmanı Osman Demircan'la konuştuk. Bir sonraki programda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.